Çok kıymetli izleyiciler, İnsan ve Toplum Bilimleri Araştırma Dergisi tarafından yayımlanmak üzere kabul edilmiş olan Avrupa'da Irkçılık Düşüncesinin İnşası ve Günümüzde Yeni Irkçılık Tartışmaları başlığını taşıyan çalışmaya dair bu yayını sizlerle paylaşıyorum. Öncelikle İnsan ve Toplum Bilimleri Araştırmaları Dergisi'nin editör ve yayın kuruluna teşekkürlerimi bu bağlamda ifade etmek isterim. Konumuz Avrupa'da ırkçılık düşüncesinin inşası ve bu inşanın ve bir bakıma da icat sürecinin nasıl bir bağlamda ortaya çıktığıyla alakalı. Bu bağlam tarihsel bir perspektife sahip ve bu tarihsel perspektifin günümüzdeki yansımalarının ne tür tezahürlere sahip olduğunu yeni ırkçılık tartışmaları bağlamında ifade etmeye çalışacağız. Tabii öncelikle şunu söylemek lazım. Hem ırk hem de ırkçılık kavramları sosyal bilimler alanının birçok farklı disipliniyle ilişkili bir kavram. Burada antropoloji, sosyoloji, felsefe, siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler gibi alanlarda biz bu kavramların çeşitli bağlamlarda kullanıldığını biliyoruz. Ve bu farklılıkların yanında hem ırk hem de ırkçılık kavramlarına dair farklı yansımaların farklı coğrafyalarda kendisine yer bulduğunu da biliyoruz. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri, Afrika ve Avustralya gibi örnekler dahilinde. Bu çalışma bir sınırlama olarak Avrupa coğrafyasına odaklanıyor ve Avrupa özelinde ırk ve ırkçılık kavramlarının nasıl inşa edildiğine dikkat çekiyor. Elbette şunu söylemek lazım. Literatüre bakıldığında modern anlamda ırkçılığın biz 17. yüzyıldan itibaren kullanıldığını görüyoruz. Ancak her ne kadar adı kavramsal olarak ırkçılık olmasa da Avrupa'da ötekine dair bakış açısının bir barbar söylemi dahilinde Antik Yunan dönemine kadar uzadığını ifade edebiliriz. Ve Antik Yunan dönemindeki ötekileştirici yaklaşım Roma döneminde de benzer bir şekilde kendisine yer bulmuştur. Burada özellikle eşitsizlikçi bir bakış açısının söz konusu olduğunu ve deyim yerinde ise üstünlük bakış açısının, üstünlük psikolojisinin inşa edildiğini biz gerek Antik Yunan'da gerekse Roma döneminde görüyoruz. 17. yüzyılda ırkçılık düşüncesinin veya kavramının inşa edilmesinde ve icat edilmesinde iki önemli tarihsel sürecin söz konusu olduğunu ifade edebiliriz. Bu kritik dönemlerden birincisi sömürgesel paradigma olarak ifade ettiğimiz dönemle alakalıdır ki 15. yüzyılda Avrupa'nın yeni dünyaya ulaşma sürecinden sonra orada yer alan yerlileri, özellikle fiziki özellikleri bağlamında farklılıkçı bir bakış açısıyla ortaya koymaları önemli bir husus. Dolayısıyla burada ırk kavramı başlangıçta farkçı bir perspektife sahip olmuştur dememiz çok da yanlış değil. Bu farkçı perspektifin ırk kavramına bir tasnif, bir ayrım boyutundan ziyade bir ayrımcılık, bir ötekileştirici, dışlayıcı boyut ortaya çıkması bizim ırkçılık kavramını gündeme getirmemizi beraberinde getiriyor ki burada artık ırk kavramına bir anlam, bir değer yargısı yüklenmesi sürecini beraberinde görüyoruz. Bu bağlamda bu genel perspektif dahilinde çalışmanın dört ana bölümden ifade edebiliriz oluştuğunu. Birinci bölüm özellikle kavramsal boyuta dikkat çekiyor. İkinci bölüm sömürgesel paradigma sürecine odaklanıyor. Üçüncü bölüm 18. yüzyılda düşünsel ve felsefi anlamda ırkçılığın nasıl icat edildiğine dikkat kesiliyor ki bu noktada birazdan ifade edeceğimiz isimler aslında ırkçılık düşüncesinin düşünsel anlamda, felsefi anlamda nasıl oluşturulduğunu göstermesi açısından manidar birkaç örneğe sahiptir. Ve dördüncü bölüm 21. yüzyılda ırkçılığın nasıl bir duruma dönüştüğünü, bu dönüşümün hangi parametrelere sahip olduğunu ortaya çıkarıyor ki biz buna da yeni ırkçılık olarak ifade edeceğiz. Tabii birinci bölüm dahilinde şu söylenebilir. Irkçılık kavramına dair iki önemli husus var. Bunlardan birincisi giriş bahsinde de ifade etmiş olduğumuz üzere ırkçılık kavramı modern dönemin bir ifadesi olsa da biz bu kavramın ihtiva ettiği eşitsizlikçi, farkçı, ötekileştirici ve dışlayıcı bağlamların Avrupa özelinde Antik Yunan döneminde ve Roma döneminde barbar ifadesi bağlamında bir takım örneklere sahip olduğunu söyleyebiliyoruz. İkinci önemli husus ise ırkçılığın bir tasnif ve bu tasnife anlam yüklenmesi, bir değer yargısı yüklenmesi açısından genel bir kavram olarak ortaya çıksa da literatürde ırkçılık kavramına dair mutabık kalınan bir kavramdan söz edilemeyeceğini belirtmemiz lazım. Hatta Irkçılık konusuna dair yine literatür incelendiğinde olağanüstü bir kavram enflasyonu ile karşılaşmaktayız. Yani renk ırkçılığı, sömürge ırkçılığı, yapısal ırkçılık, basın ırkçılığı, kurumsal ırkçılık, polis ırkçılığı, caydırıcı ırkçılık ya da elit ırkçılığı gibi örnekleri bu bağlamda değerlendirebilmemiz mümkündür. İkinci bölüm özellikle sömürgesel paradigmaya dikkat çekiyor. Çünkü Avrupalıların yeni dünyaya ulaşmasının ardından karşılaştıkları insan toplulukları onlar nazarında farklılardı. Ve bu farklılığı teşkil eden unsurlar özellikle fiziki, biyolojik unsurlardı. Yani ten renginden tutun bir takım diğer fiziksel özelliklere kadar ve bu bir renk sembolizmini ortaya çıkardı. Ve nasıl ki antik Yunan ve Roma döneminde ifade etmiş olduğumuz üzere barbar söylemi varsa, bu kez de ilkel ve hatta yamyam gibi kategorizasyonların söz konusu olduğunu gördük. Bu kategorizasyonla beraber sömürgesel paradigma aslında Avrupa'nın bir üstünlük psikolojisini inşa etmesi sonucunu beraberinde getirdi. Çünkü buradaki insanlar deyim yerinde ise yönetilmesi gereken insanlardı ve aslında bu doğal bir süreçti. Çünkü Avrupa hem fiziki olarak hem psikolojik olarak hem de askeri ya da güvenlik unsurları olarak bir üstünlük deklare edebilmişti. Üçüncü bölüm modern dünya ve ırkçılığın bilimsel meşruiyetinin inşası aslında. Tabii burada 18. yüzyıl her ne kadar aydınlanma çağı bizlere aydınlanmanın insanlık tarihi açısından olumlu addedilebilecek vetirelere sahip olduğunu gösterse de ırkçılık nazarında benzer bir bağlamdan maalesef söz edemiyoruz. Bu noktada sanayi devrimi ve aydınlanma süreci bir arada değerlendirildiğinde ırkçılığın zirve boyutlara ulaşabildiğine şahit olabiliyoruz. Hannah Arendt bu konuda şunu söylüyor. Uygar dünyada ırkçılık var olmasaydı bile emperyalizm onu icat etmek zorunda kalırdı. Ve aydınlanmacı düşünürlerin John Locke, David Hume, Immanuel Kant, Hegel ve sonrasında Alex de Tocqueville gibi isimlere baktığımızda biz ırkçı perspektiflere sahip söylemlerin bu noktada ön plana çıktığını görüyoruz. İnsanların biyolojik ve fiziksel olarak kategorize edildiği, bu kategorizasyonun psikolojik bir üstünlükle perçinlendiği söylemler ifade etmiş olduğumuz üzere hem Locke'da, hem Hume'da, hem Kant'ta, hem Hegel'de, hem de Tocqueville'de kendisine bir takım örnekler bulabiliyor.
Elbette bunların haricinde ayrı bir bahis açılması gereken isim Gobineau. Çünkü insan ırklarının eşitsizliği üzerine yazmış olduğu eser 20. yüzyıl Almanya'sında da kendisine yer buldu ve Gobineau ile birlikte biraz önce zikrettiğimiz isimlerin de göz ardı edilemez etkisiyle beraber biz ötekinin icat edildiğini gördük ve artık bu öteki farklılıklara sahip değil, eşitsizliklere sahip hiyerarşik bir icat süreciydi. Dördüncü bölüm ise çalışmada yeni ırkçılık kavramına dikkat çekiyor. Özellikle Martin Barker'in 1981 yılında ilk defa kullandığı yeni ırkçılık, az önce bahsetmiş olduğumuz hiyerarşik eşitsizlikçi bağlamı bir kenara bırakıp yeniden farklılıkları ön plana çıkarıyor. Ancak bu farklılıklar kültürel farklılıklar. O yüzden yeni ırkçılık literatürde farkçı ya da kültürel ırkçılık olarak da kendisine yer buluyor ve şu söyleniyor: artık ırklar yok, insan toplulukları ve kültürler var. Ancak burada da her ne kadar biyolojik ya da fiziksel unsurlar ön plana çıkarılmasa da kültürel unsurlar üzerinden bir ırkçılık inşasının söz konusu olduğunu görüyoruz ki burada işte dini ırkçılık ya da İslamofobya üzerine ortaya çıkarılan hususlar yine ırkçı emarelerin, ırkçı içeriklerin nedenli etkili olduğunu bizlere gösteriyor. Çünkü burada da aynı biyolojik ve fiziki ırkçılıkta olduğu gibi bizden olanlar ve bizden olmayanlar ayrımının belirgin bir biçimde gündemde kendisine yer bulduğunu görüyoruz. 2010'lu yıllardan sonra bütün dünyanın tabiri caizse göçler çağına itilmesi, Avrupa'nın göç konusundaki temkinli ve tereddütlü yaklaşımıyla beraber kültürel ırkçılığın, yani yeni ırkçılığın ciddi manada politik alanda da kendisine yer bulduğuna şahit oluyoruz ki Avrupa'da aşırı sağcı partilerin 2010'lu yıllardan sonra belirgin bir biçimde yükselişe geçmesi bunun örneklerinden birisi. Her ne kadar kısa vadede politik gerekçelerle yeni ırkçılık bir meşru zemin oluştursa da bu hususun Avrupa'nın uzun vadede kendisi aleyhine yeni bir kabus ortaya çıkaracağı da göz önünde bulundurulması gereken bir diğer bağlamı tercih ediyorum. Dolayısıyla bu dört bölüm dahilinde aslında ırkçılığın öncelikle nasıl inşa edildiğini, sonrasında bu inşa sürecinin fiziksel, biyolojik unsurlardan, farklı unsurlardan nasıl eşitsizlikçi bir bağlama evrildiğini, bunun aydınlanma döneminde kendisine nasıl bir bilimsel meşruiyet alanı oluşturduğunu düşünsel ve felsefi anlamda analiz edip sonrasında da yeniden farkçı ya da kültürel unsurların bu kez 21. yüzyılda yeni ırkçılık kapsamında nasıl değerlendirildiğini ortaya koymaya çalışıp Kavramlar dönüşse de aslında ötekileştirici, dışlayıcı, biz ve bizden olmayanlar, biz ve öteki ayrımının nasıl devam ettiğini bu şekilde ifade etmiş oluyoruz. Vaktiniz ve ilginiz için sizlere şükranlarımı sunuyorum. Sağlıklı günler diliyorum.